Bak. Bunlar bizim yorulanlar.
Ya bu siz hiç mi akıllanmayacaksınız? Bir daha bunun lafına uyup yolda giderseniz.
Ya ben mi getirdim çok?
Karkalı kılavuzluğu bizim abi.
Boş kırmacı paşa.
Aha böyle koştu.
Boş konuş.
Oh.
Benim hayvan da daha aşağıda.
Hasan Ali'yle oraya gelemiyor. <laughs> Zorla diyor, zorla diyor sığlardan.
Paşa kafan kaldı da kafan gözüksün ha.
Kol bacak kalmadı.
Salam aykırı çıktı.
Hepsi yalan söylüyor. Hiçbir şey yok. Şov yapıyorlar.
Nef nefesi çatal alıyorum vallahi.
Ben şöyle konuşma. Niye yalan söyleyeceğim?
Şov lan. Daha iyi güzel. Lan.
Yalan ya şu anda yani onu bilip izleyen şimdi başka bir şey anlıyor. Niye yalan söylüyor?
Ya
Hanım gibi motor komedi gitmiyor zaten.
nasıl gitmiyor? İşte senin, senin motor benimkinden iyi gidiyor.
Ama motor ayak sızmıyor. He, sanki nereye gidiyor teker de?
Motorlar ayağa almıyor bak kaldı gibi oluyor duruyor.
Evet. Perperişanık. Enişteciğim.
Çevir bir de kendini tut.
Yok.
Güzelsin güzelsin.
Vallahi bir varaydık hayırlısıyla.
Yakışıklısın. Valla. Çevir kamera kendini.
Al ciğerim.
Aman kadanızı alayım ne atler zormuş. Aflak işine girmek.
Of, düzgün konuşun ya, düzgün konuşun ya.
Ya anlamadım. Şuradan iniyorsun şöyle git. Yok abi benim şuraya geçtiğin zaman iş bitiyor Engin ha.
Gitmez, orası kötü.
Şurada bir metre kar var ya. He. Orada geçtik mi iş tamam yavrum.
Şu obanın, obanın bu yana yüze varırız buradan.
Şu aç. Düldüle bak düldül.
Şuraya çektim.
Kömülmüş.
Şurayı açtık o tamam ya.
Resmini çekeyim ben de şöyle.
De. Kendimize gelerek hayırlısı. Kolum var ya.
Kendini sıkıyor musun gene?
Bak sığmayacağım la.
Ben niye sıkayım?
Da, daha kaçırda motor binince ağrımaya başladı biliyorsun. Hmm. Ana. Arkadaşlar izleyenler. Bunlar var ya hepsi izleyen işte. Hani gitmiyor musunuz? Hani gitmiyor musunuz? Aha geldik. İzleyicilerimiz paylaşacak diye geldik.
Güzel güzel hadi.
Çok.
Burada corono morono da yoktur ha.
Ya kuru nasıl ya?
Varsa da ben kendi bilir vallahi. Al kardeş yeter bu etler hadi kapat da.